Hey, öleceksin artık Corn. Geber. Aa! İşte son geldi. Hayır, as ölmemem gerek. Asla. Geber. Aa! Aa, çok kötü bir insan olduğunu öğren. Aa! Ah, kendimi hiç iyi hissetmiyorum. Hey, buraya gelme. Blood Reaper. Aa! Geber lan. Çabuk bir şey yapmam gerek. Çabuk bir şey yapmam gerek. Oğlum, iyi misin oğlum? Ah, baba, hiç iyi değilim bir kere. Nerem iyi gözüküyor ulan? Bir yerim iyi mi? Ulan ne yapacağız? Hepsi siyah kerevat yüzünden. Tamam o zaman şöyle bir ödeşme yapak. Aa, ne vuruyorsun? Hayır bekle. Şu anda ölümsüzlüğünü kapamam gerek. Ben de ölümsüzlüğümü kapadım. O zaman hep beraber e, ö, havaya uçuş yaparak son yapalım. Hayır. Artık üçümüzün de sonu gelmiş demektir. Hoşça kal Corn, Alttan tire sıfır dokuz ve Blood Reaper. Ölme zamanı. Hayır. İkimi, üçümüze de elveda. Aa, ah, ah, kendimi çok çok kötü hissediyorum. Corn da öldü. Siyah kerevat da öldü. Ah, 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 ah.